Arkadaşlar, bu videomuzun konusu Excel eklentilerinden çok güzel, etkileyici bir içerik olan Web Video Player eklentisinin nasıl kullanıldığını göstermek. YouTube ve Vimeo videolarınızı veya herhangi bir videoyu sayfanıza, Excel sayfanıza doğrudan link olarak değil bir video player penceresi olarak ekleyebiliyorsunuz. Örneğin bir eğitim listem var benim diyelim ki ve bu listeye ait linkler var. Kişilerin bunları tıklayarak o link dosyaya ulaşmasını istiyorum diyelim. Bunun daha kolay yolu bunu doğrudan bir video eklentisi olarak almaktır arkadaşlar. Ben şunu kopyaladım. Şöyle diyelim. Şuradan bakın Get Add-ins veya My Add-ins'ten artık bunu daha önceki videolarımda da göstermiştim. Web Video Player eklentisiyle şuradan eklemiş olalım tekrar. Ekliyoruz. Web Video Player eklentisi. Ara dediğimizde bakın burada en üstte çıkan ekle ve continue dediğimizde bir pencere açılacak. Şöyle biraz küçülteyim ben. Bu pencereyi şöyle tıkladığınızda büyütüp küçültebiliyorsunuz ve taşıyabiliyorsunuz elbette. Buraya sayfamın URL'sini yani linkini şuradan kopyalayıp yapıştırdım. Direkt başlasın mı? Şu saatte, şu dakikada mı başlasın veya şu dakikada bitsin gibi özellikleri de var. Ben bunları seçmeden şimdi oradan set video dediğimde bu linkin daha ait olduğu YouTube sayfasını bakın bu şekilde açmış oldu. Şöyle tıkladığınızda üstüne bunu büyütüp küçültebiliyorsunuz. Şöyle istediğiniz şekilde ve şuraya koyduğumu düşünün. Bakın çalıştırdığımda sanki bir YouTube sayfası açmış gibi doğrudan burada anlatmaya başlıyorum.
Herkese merhabalar. Bu videoda daha önce YouTube kanalımda paylaşmış olduğum bir Maps Chart videosuna gelen soru üstüne değerleri daha sınırlı olan bir veri
Ses de var bu arada elbette. Bakın sesini açtım. Ve bir YouTube veya Vimeo ek sayfası açmadan Excel üstünde durdurup devam edip anlatabiliyorsunuz. Aynı tüm YouTube içerikleri burada dahil olmuş oluyor arkadaşlar. Şöyle büyütüp küçültmeyi de göstermiş olayım.
yeterli.
Bakın tamamen büyüttüm. Devam ediyorum.
Nasıl yapıyoruz? Hemen bu veri setini alayım ben şuradan yeniden.
Göstermek istediğim arkadaşlar bu kadar şimdilik. Umarım yeni videolarda tekrar görüşürüz. Hepinize iyi günler dilerim.